Altındağlı gençler yaz tatilini neşe dolu geçirdi. elliden fazla branşta kursun yer aldığı Altındağ Belediyesi yaz okullarında eğitim dönemi coşkuyla sona erdi. Gelin gençlerimizin gösterilerini birlikte izleyelim.
Yıllar önce yaptığımız bir tesiste yavrularımızla bir aradayız. Altındağ'ın bütün gençlik merkezlerinde, okullarında, spor tesislerinde yavrularımızı geleceğe hazırlamak, önce ailelerine, sonra bu memlekete, bu topluma, vatana, millete faydalı birer nesil olarak yetiştirmek zorundayız. Daha güzel günlerde buluşmak ümidiyle. Sağ olun, var olun.